Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız. Miko ile oynayacağım. Miko. Başlayalım. Kit, bye bye. Bye bye Kit. Aa! Aa! Hayır. Ol. Ya. Kaçmakla uğraşıyorum hep. Tamam. Kaçmayacağım. <laughs> Video kaç dakika? Bir dakika olmuş. Sağ taraftan da görebilirsiniz. Baz, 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 baz. Baz beni öldürür ki. En iyi karakterlerden biri Baz bana göre. Çok iyi bence Baz ya. Aa, Piper, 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 Piper'a karşı. Piper, Piper ben geldim. Piper, Piper ben geldim. Aa! Kaçır. Piper, Piper ben kaçtım. Kaçamadım. Ya iğrenç oynuyorum ya. İğrenç oynuyorum. Karakter çıkartmaya çalışalım mı? Deneyelim mi? Bismillah. Charlie geldi. Willow, Chester, Clancy, Sandy, Bonnie, Gale, Dynamike, Finx, Draco parlıyor bakın. Bakın parlıyor. Sağ alttan görebilirsiniz. Ne geldi? Ah, Miko'ya. Aksesuar, til çığlık. Ben karakter çıkartmaya çalışıyorum bir daha. 10. Barley, Finx, Brock, Leon, Fang, Spike, 8 bit, Frank, Daryl, Jesse. Bir şey gelmedi.
Şimdi Gray, Jessie, Willow, Gale, Charlie, Chuck, Nani, Griff, Spike, Moe. Yine bir şey gelmedi. Ya. Hadi şimdi bir şey gelsin. 10. Anneye geldi Gus, Melody, Colt, Mortis, Amber, Rosa, Jeong, Eve, Cordelius, B. Şimdi bir daha. Karakter açana kadar yapacağım. Ama video 6. dakikada biter büyük ihtimalle. Nita, Barley, Jessie, Poco, Dynamike, Rosa, Griff, Oli, Gus parlıyor. Yes! Parlıyor. Açtım. Ya yine Miko'ya ya yıldız gücü. Kayıt dışı. Bir daha. Ne? İki yazdı. Ne? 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 Gizemli karakter Byron. Byron. Yes. Byron çıktı. Byron çıktı. Ho! Byron çıktı. İnanamıyorum. Arkadaşlar, inanamıyorum. Huhu, yes. Byron. Bir tane daha deneyeyim mi? Deneyeyim mi? Melody falan. Brock, Shelly, Carl, Dynamike, Kit, Rico, Finx, Juju. Ah be, gelmedi bu. Hadi bir de hiper şarj açalım. Hiper şarj. Ne, kime geldi? Penny. Yeni atıcı. Yeni atıcı. Bir de sezon kupa kutusu açalım. Kaç yazdı? <gasps> 29 mu? What? Mümkün mü arkadaşlar 29 yazması? Crow'lu kostüm. Crow. Aa, Crow bende yok muydu? Ha, vardı. Uncle Crow. Daha iyi bir kostümüm var, o yüzden açmayacağım. Kostümü gösteririm birazdan arkadaşlar. Hemen şu rozetleri atlayayım. Elmas. Şu şu bu şu bu şu bu şu şu bu şu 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 şu. Bitti. 29 yazdı. Bir tane daha açıyorum.
19. 19 29. Bağlantı var mı? Var. Hiçbir şey kalmadı. Ya bir şey, hadi bir şey açayım. Yıldız gücü falan açayım en azından. Yine 19. Hızlıca hızlı hızlı hızlı. Parlayana kadar hızlı. Bu arada 6. dakika olmuş. Hadi uzun olsun biraz. 8 falan olsun. 2 dakika daha olsun. Ay, yanlışlıkla bu kutudan açtım. Bir de savaş kutusundan. Bir de savaş kutusundan karakter çıkartan ilk kişi biz olmayak. Kime verelim? Şeye verelim. Edgar'a verelim yine. Bir daha açıyorum. Kaç geldi? 19. Ya bu 19 benim alıp veremediğim ne? Evet. Ya yine mi savaş kutusu? Hadi. Bir şey gelsin bu sefer. 19'dan başka. Ya yine 19 ya. Kesin yine karakter falan çıkmayacağız. Parlamadı ev. Ya karakter çıksaydı ya. 21. Hay Allah'ım şükür ya. Ne? Ne? El Primo, Sünger Bob El Primo. Sünger Bob El Primo. Yes. Başka bir şey daha çıkarmış. Ne gülerim. Yes be. Ay yine. Bir daha açayım, bu son olsun. Videoyu bitireceğim şimdi birazdan. 29 mu çıktı? Orayı görmedim. 19'da parladı. Bu ne? Karla kostüm galiba. Yok, Nita'ymış. Fil dişi Nita. Tamam arkadaşlar, o zaman videoyu bitirelim. Çünkü tam 9 dakika olmuş. O zaman başka videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.